Heç uçan maşın görmüsüz?
Hiç uçan araba gördünüz mü? Görmeyenlerin dikkatine. Sumgayit şehir sakini Şahlar Şükürov uçan araba ihtira etmiştir. Söylediğine göre onun bu buluşu birçok dünya ülkelerini hayran bırakacak.
İndi təəssüratlarını bizimlə də bölüşəcək.
Gördüğünüz bu uçan arabayı Şahlar Şükürov ihtira etmiştir. Belki çoğunuzu hayrete getirebilir. Bu araç hem araba gibi karada hem de uçak gibi gökte uçmasını biliyor. Aracın başındaki pervaneler aracın havalanmasına yardım ediyor. Bu aracın meydana gelmesine beş yıl zaman harcayan Şahlar Şükürov resmi kurumlardan izin alarak yeni aracını bir kere havaya kaldırmıştır. Uzun yıllar polis memuru çalışan Şahlar Şükürov emekliye ayrıldıktan sonra bu icadını gerçekleştirmiştir. Topraklarımızın hala da düşman tarafından işgal altında olması, mucidin askeri savunma sanayimiz için bir şeyler yapma arzusunu artırdığından, o da sırasıyla semada sessizce hareket edebilen bu aracı üretmeye nail olmuştur. Kendisi diyor ki bu araçtan askeri, olağanüstü hallerde ve tıp alanında da yararlanmak mümkündür.
iki bin altı yılında bu projeyi tasarladım ve bu işe başladım. Bu projeye başlamadan önce yüksek devlet kurumlarından izin alarak başladım bu işe. Şimdi de gördüğünüz gibi proje tamamlanmıştır. Bu araç hem kara ulaşım, hem hava ulaşım, hem de su aracı gibi üç dalda reversive hareket edebilmektedir.
İcadının dünyada analoğu olmadığını vurgulayan Şahlar Şükürov'un bu tezini ispatlamaya yeterli kadar delili ve kanıtı vardır.
Bu aracın dünya hava ulaşım vasıtalarından bir farkı da odur ki, araç gökte durarak arkaya doğru hareket edebiliyor. Böyle bir şey dünya hava araçlarının hiçbirinde mevcut değildir. Bu araç çok kompaktır, bu iş için uykusuz gecelerde bile düşün.